Esselamu Aleyküm ve Rahmetullahi ve Berekatuhu. Kıymetli kardeşlerim, hepinizi sevgi, saygı ve hürmetle selamlıyorum. Hayırlı günler diliyorum. Allah'ın rahmeti, mağfireti, hidayeti, bereketi üzerinize olsun inşallah. Her şey gönlünüzce olsun inşallah sevgili kardeşlerim. Allah'ın rahmeti, mağfireti, hidayeti, bereketi üzerinize olsun inşallah. Güzel bir hafta diliyorum. Bugün 18 Şubat 2025 Pazartesi günü. Sevgili kardeşlerim. Cennet eylesin inşallah. Sevgili kardeşlerim. Allah'a emanet olun. Esen kalın. Hoşça kalın.